Evet arkadaşlar, ben Eymen Karahasan. Bugün sizlerle birlikte Gray'e güç testi yapacağız. Nasıl bir güç testi? Amber ile Gale'la kapıştıracağım. Bakalım ne olacak. Haydi bakalım, ilk önce başlayalım. Yener misin sen?
Net yenerim abi.
Tamam, o zaman şimdi buradan Amber ile Gale'la e, kapıştıracağız e, Gray'imizi. E, ah, başka daha yok. Bu arada yirmi tane karakterim var. Oo, bayağı elmas istiyormuş lan. Ben niye bu konulara girdim ki? Neyse arkadaşlar, işte Gale'la Amber'la kapıştıracağız. Tek hesaplaşmacı açalım. Hemen böyle böyle şöyle böyle tek. Hoppa. Şimdi oynaya basalım arkadaşlar. Haydi geçelim. Haydi bakalım, maçımıza geçtik. <clears throat> İlk önce yok, Edgar olmaz. Edgar olmaz. Çünkü Edgar bizi ezer geçer, <laughs> biçer geçer. Aha, Gray versus Gray eşittir Gray. Hangi Gray? Dededin. İşte önünüzde beyin yakan soru. Haydi bakalım Gray. Aha, hayır. Ama böyle bir şey olamaz. Gray için bir şans. Şans, şans diyecektim. Verdiniz lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, çünkü Gray yani böyle olmamalı. Ben orada biraz kötü oyun şapşallık yapmış olabilirim ama şimdi gerçek oynayışımı göstereceğim. Bakalım kim kazanacak. Hayır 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 hayır. Neyse, ben direkt ona dalmayayım. Yoksa direkt ölürüz. Dırırın. <laughs> Ben neden dırırın diyorum ki, Allah Allah. Neyse, şu yükleri bu kıralım ya, artık yeter. Aha, Brock geliyor. Aa, kaçtı bak. Da Brock beni tekler lan. Fiu fiu yapar, ben giderim. Neden kaçtı ki? Avımı biraz daha saklayayım dedi sanırım. <laughs> Bana göre öyle yani. Haydi bakalım. Gray'cim, kır şu yükleri. Kırıyor, kırıyor. İşte kırıyor. Özel harekat. Haydi bakalım. Ee, ben şurada pusumu kursam, aha. Jackie gel. Ana. Kaç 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 kaç. Hayır bak, Carl'ı alırım, Carl'ı. Lan! Hah. O abi ya, şu Carl'ı öldürdükten sonra kazmasının geri gelmesi var ya, insanı çok sinir ediyor. Hele ben şöyle bir tane ooo duvardan yaslanma aldım. Jack'i de halledelim. Hop ooo. Yakından savaşçı uzak savaşçı ile yenmek. Neyse arkadaşlar, Amber'daki turumuza geçelim. Evet, şu an Amber'daki turumuzdayız. Ben şu an ilk... Hayır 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 hayır, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Amber'a bu yakışmaz. Amber'a, Amber'a bu yakışmaz. Amber'a bu yakışmaz. Neyse. Şimdi biz yüklerimizi kıralım. Haydi bakalım. Aha. Şurada bir... Aha, doğru bilmişim. Evet, orada biri var. Evet, orada biri var. Şunu alayım. Ama neyse. Var ya Colt, çok çakalsın. Bana yükü alsaydım ne olurdu? Ha? Ama mermim bitti, kaç. Topuklu abi. Bak yükünü de almış ya. Çakal.
Neyse yani şöyle. Aha, Edgar'ın ultisi kaç. Oğlum ben şu an araya sıkıştım oğlum, karışık ortamlara girmemem lazım benim. Öleceğim ha. Bir yandan Colt, bir yandan Griff, bir yandan El, El Primo. Yani karışık bir şey. Aha. Abi Chester olmaz. Chester olmaz. Chester çok güçlü. Aha. Şu yüklerini ben alsam diye düşündüm de kaç. Şurada pusu kurayım ya. <laughs> Aynen. Neyse abim böyle olmaz ya. İki katıma yakışmaz. Karla halletmeye çalışacağım ama ama işte Chester olmaz ki. Chester çok güçlü arkadaşlar. Chester olursa ben yokum. <laughs> Aha. Chester bizi takip edecek gibi gözüküyor. Hala orada biri var. Yak. Lan yak. Lan yak şunu. Ha. Lan ya. Abi niye yakmadı yani şimdi? Leo. Ö. Ha. Ö. Hmm. Şimdi ne oldu ki? Neyse bu sonraki turumuza geçelim Gale'lı. Neyse şu an Gale'daki turumuza geçtik. Haydi bakalım. İlk önce yüklerimizi kıralım. Ondan sonra işte bir şeyler yaparız. Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. <laughs> Enezik menezik hop yavrum. Aha. Şu Rosa var, o bize saldırabilir. E, çıkıp çıkıp da Gale, e, Gale kaybederse var ya. Çok kötü. Aha. Bize geliyor. Aha. Rota ayarlamış. Hayır. Hayır hayır, duvara sıkıştım. Duvara sıkıştım, olmaz. Haksızlık. Bana ne bana ne bana ne bana ne. Bana ne. Patates. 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 Patates adam. Aha şurada Emz var. Ee, bizde de Temiz var. Hatta bizde de tepsi var, daha iyi olur. Evet. O Allah Allah, araya sıkıştım abi. Abi abi araya sıkıştım abi. Hayır ya. İşte Gale bu yakışmadı. Neyse arkadaşlar, bu turumuzun kazananı Gray. Ama Gray, Gray'i güç testi için yaptık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hafta sonuna kadar görüşürüz. Haydi bay bay. Sevgiyle kalın. Abone olup like atın.
Down, up, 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 loud, fuck, fuck, fuck. You faggot feeling like my gate, ring, then let you fuck, let you fuck. Loud, fuck, fuck, fuck. You faggot feeling like my gate.